Bismillahirrahmanirrahim. Naba. Ya men halaq ibadahu azwaja. Ya men ja'al al-layla libasa wan-nahara ma'asha. Ey kulları çift olarak yaratan. Ey geceyi bir örtü ve gündüzü de geçim vakti kılan. Naziat يا رب النازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يا من رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها Naziat, ey kafirlerin ruhlarını kökünden söküp alan, müminlerin ruhlarını ise yumuşak bir şekilde çekip alan, ey suda yüzercesine emrine yetişmek için koşan, emrini yerine getirmek için birbiriyle yarışan ve işleri bir düzene sokan meleklerin Rabbi. Ey göğü yükseltip düzene sokan, geceyi karartıp عَبْسَ يا من خلق الإنسان من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسره ثم ماته فأقبر ثم إذا شاء أنشر كلا لما يقض ما أمر يا من صب الماء صب ثم شق الأرض شق فأنبت فيها حب وعنب وقطب وزيتون ونخل ABESE Ey insanı bir damla sudan yarattıktan sonra belli bir biçim verip ölçülü kılan. Sonra ona gideceği yolu kolaylaştıran, sonra da öldürüp kabre sokan, sonra dilediği zaman onu yeniden inşa edip dirilten ve hayır insan Allah'ın emirlerini yerine getirmedi diye buyuran. Takvir Ya men kavvara şemse ve keddaran nucuma ve attalel işar <laughs> Ya rabbel hunnesil cevâril kun. Tekvir Ey güneşi düren, yıldızların ışığını karartan, hamile develeri başıboş kendi haline terk eden, ey gündüzleri gizlenip geceleyin ortaya çıkan gezegenlerin Rabbi, ey kararmaya başlayan gecenin ve nefes almaya başlayıp Aydınlanan sabahın Rabbi İnfitar Ya men fatar as-samâ ve nathar al-kavâkib ve faccar al-bihâr ve ba'thar mâ fil-kubûr İnfitar Ey kıyamet günü göğü çatlatıp yaran ve yıldızları dağıtıp etrafa yayan denizleri kaynatıp birbirine karıştıran ve kabirde olanları dışarıya çıkartan مطففين يَا مَنْ جَعَلَ كِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينَ وَكِتَابَ الْأَبْرَارِ لَفِي عِلِّينَ يَا مَنْ يَسْكِ الْأَبْرَارَ مِنْ رَحِيكٍ مَخْتُومٍ ختامه مِسْكُ مطففين أي أَشِكْجَ Günah işleyenlerin defterini siccin denilen yere koyan ve iyi kullarının defterlerini de Illiyin denilen yere yerleştiren. Ey iyilere ardında mis gibi koku bırakan katıksız saf bir şarap içirten. İnşikak Ya men şakka semâ ve meddel ard ya Rabbi Şafak ve Gece ve Ne Vasıq ve Kâmeri Ey Kıyamet Gününde göğü Yarıp Parçalayacak ve Yeri de Yayıp Düzleyecek olan. Ey Şafağın, Gecenin ve Toplayıp Gizlediklerinin ve On Dördüne Girdiği Zamandaki Ayın Rabbi. Buruç يا رب السماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود يا من بطشه شديد وهو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود zul'arşin mejid fer'anul li ma yurid buruc ey burçları olan göğün geleceğe vaat edilen günün şahit olanın ve şahit olunanın Rabbi ey zalimleri yakalayıp cezalandırması pek şiddetli olan ey ilkin var edip ölümden sonra tekrar dirilten günahları bağışlayan kullarını pek seven, yüce arşın sahibi olan, dilediğini yapıp gerçekleştiren. Tarık Ya men khalaqal insane min inda finqo min beyni sulbi Tarık Ey insanı omurga kemiğiyle göğüs kaburgaları arasından dökülüp dışarı atılan bir sudan yaratmış olan. A'la. Ya men halaka fasawa wa kaddara fahda wa akhrajal mar'a. Ya men ya'lamul cehra wa ma yakhfa. A'la. Ey insanı yaratıp bir düzen içinde biçimlendiren, ona belli bir şekil takdir edip hidayet yolunu gösteren ve yerden yemyeşil otlağı çıkaran Ey açıkta olanı da saklı olanı da bilen. Gashiye. Ya man rafa'a's-semaa wa nasaba'l-cibala wa sathaha'l-ard. Ya man ileyhi'l-iyab ve aleyna'l-hisab. Gashiye. Ey göğü yükselten, dağları oturtan ve yeri yayıp döşeyen Ey her şeyin dönüşü kendisine olan, ey kullarını hesaba çekecek olan. Fecr Ya Rabbel fecri ve leyalin aşir ve şef'i vel veti ve leyli izâ yasır hel fî zâlike qasamun Ya men la yu'azzibu azâbehu ahad وَلَا يُنْفِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ Fecr Ey fecrin, on gecenin, çiftin ve tekin, akıp giden gecenin Rabbi, akıl sahipleri için bunlara yemin etmek yetmez mi? Ey azabı hiç kimsenin azabına benzemeyen, vuracağı zinciri hiç kimsenin zincirine benzemeyen. Beled يا من خلق الانسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يا من جعل للإنسان عينين ولسانا وشفتين، وهداه النجدين. بلد إي insanı meşakkat ve ızdırap içinde yaratan. İnsan kendisine hiç kimsenin güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Ey insana iki göz, bir dil ve iki dudak veren ve ona iyi ve kötü iki yol gösteren. Şems Ya Rabbe şemsi ve duhaha vel kameri izâ telâha vel والليل إذا يغشاها يا من قال دمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها شمس أي güneşin ve onun aydınlığının ve onu izlediği zaman ayın aydınlattığı ve parıldattığı zaman gündüzün ve onu örten gecenin Rabbi Ey günahları sebebiyle Rableri onları helak edip yok etti ve o asla bunun sonucundan korkmaz diye buyuran. Leyl: Ya Rabben leyl izâ yugha ve'n nahâr izâ tecella. ya men 'aleyhi'l huda ve lehu'l âhiretu vel -ûlâ. Leyl: Ey karanlığıyla her tarafı sarıp örttüğü zaman gecenin, aydınlanıp parladığı zaman gündüzün Rabbi. Ey hidayet yolunu göstermek kendisine ait olan, son da ilk de, dünyada, ahirette kendisine ait bulunan. Duha Ya Rabbe duha Ve leyli iza seca Ya men li <laughs> hatta duha ey kuşluk vaktinin karanlık çöktüğünde gecenin rabbi ey razı oluncaya kadar peygamberine ihsanda bulunan işrah ya men şerh li nabihi sadra ve vad'a izra ya men ce'ale me'al usri yusra İnşirah ey peygamberinin göğsünü açıp gönlüne ferahlık veren yükünü indirip atan ey her zorlukla beraber bir kolaylık yaratan Tin ya mena'ku semb tur sinin vel beladil amin ve halqal insane fi ahsen takvim Tin ey tur sinaya emin belde olan Mekke-i Mükerreme'ye yemin eden ve insanı en güzel surette yaratan. Alak Ya men alleme bil kalem alleme al ma lem ya'lem ya men ileyhi Alak Ey kalemle yazmayı öğreten insana bilmediğini öğreten Ey sonunda dönüş kendisine doğru olan. Kadır. Ya man cealaleylel kadir hayran min alf sehr tenzelu melaikatu ver ruhu fiha bi izni rabbihim kadir ey kadir gecesini 1000 aydan daha hayırlı kılan o gecede melekler ve Cebrail rablerinin izniyle yere inerler bayyina ya من أنزل صحفا مطهرة fiha كتب قيمة بينة Ey içinde dost doğru ve sağlam hükümler bulunan tertemiz sayfeleri indiren Zilzal Ya men yuzelzilul erda yevmel kıyâme ve yukhricu Zilzal Ey kıyamet günü yeri sarsarak içindeki ağırlıkları dışarı çıkaran. Adiyat Ya Rabbel adiyati dabha fel muriyati kadha fel muhirati subha Adiyat Ey soluk soluğa koşan ve nallarıyla kıvılcım saçan atların ve ansızın sabah vakti baskın yapanların Rabbi. Kari'a ah. Ya me bir bi iradatihi nasu kel farashil mabthus ve tekunu el cebanu kal ey insanların onun iradesiyle her yana dağılmış pervaneler gibi olacağı ve dağların etrafa saçılmış renkli yünler gibi olacakları günün Rabbi tekaşür ya men yeselu ibadehu yevme izen anin'n'am tekaşür ey insanları kendilerine verilen nimetlerden sorguya çekecek olan asr ya men cealel ja kafirin fi husr ve amarna bil hakki vas sabr asr Ey kafirleri ziyan ve zarara uğratan ve bize de hakkı ve sabrı emreden. Humaza. Ya men khalaqal muqada allati tabtalu ala al-afida ya men ja'alaha ala a'da'i musada fi 'amadin mumaddada. Humaza. Ey tutuşturulmuş olarak Kalplerin üstüne tırmanıp çıkan ateşi yaratan. Ey düşmanlarını dikilip yükseltilmiş sütunlar arasında hapsedip bırakan. Fil Ya men ehleke ashabel fil Ve ceale keydehum fi tadlil Ve ersene aleyhim tayran ababil sermihim bihicâratim min siccîl. Fil Ey fil sahiplerini helak eden, oyunlarını bozup boşa çıkaran, üzerlerine pişmiş çamurdan yapılmış taşlar fırlatan ebabil kuşlarını gönderen. Ya men at'am ibâdehû min cû' ve min khauf. Kureyş, ey kullarını açlıktan kurtarıp doyuran ve korkudan güvenliğe kavuşturan. Ma'un. Ya men ce'alel ja veyle lil musallin. Ellezine an salatihim sahun. Ellezine yura'un. ويمنعون الماعون ماون ey kıldıkları namazlarında gaflette olan amellerinde gösteriş yapan en küçük bir yardımı bile engelleyenlerin vay haline diye buyuran KAUTHAR Ya men a'ta Muhammedin el ve emrehu bi an yusalli ve yenhar kefser ey muhammede kefseri veren ona namaz kılmayı ve kurban kesmeyi emreden kafirun ya men ehlekel kafirin ve ma kanu ya'budun kafirun ey kafirleri ve tapmakta oldukları putlarını helak eden Nasr ya men nasara Muhammeda wa fata lahu ala aduvi. ya men kana lahu tawaba Nasr ey Muhammed'e yardım edip onu düşmanlarına karşı muzaffer kılan ve onun tevbesini kabul eden Lahab ya men aghlakaba Lahab واصلاه نارا ذات لهب لهب اي ابو لهب هلاكدا بانو علي يصلاندرا اخلاص يا احد يا صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد İhlas Ey bir olan Ey hiçbir şeye muhtaç olmayan Her şey kendisine muhtaç olan Ey doğurmamış ve doğurulmamış olan Ey hiçbir şey kendisine denk olmayan Felak Ya Rabbel felakı aizni min şerri ma khanakt Ve min şerri ghasin kinnida وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْمُوْقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدِ <laughs> Felak, ey sabahın Rabbi, yarattığın şeylerin şerrinden, karanlığın bastırdığı zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfüren kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden sana sığınırım. ناس يا رب الناس ملك الناس اله الناس اعدني من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس Subhanahu wa taala Rabbi al yasifun ve salamun ala mursalin hamdulillahi alamin Nas, ey insanların Rabbi, sahibi ve ilahı, insanların kalplerine sinsice vesvese veren. Ve şüphe uyandıran vesvesecilerin şerrinden, insanların ve cinlerin şerrinden beni koru. Üstünlük ve güç sahibi olan Rabbin, onların nitelendirmelerinden, yakıştırmalarından münezzehtir. Gönderilmiş bütün peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'adır.